İyi akşamlar değerli insanlar. dokuz Temmuz iki bin yirmi üç Pazar, saat şu an on dokuz otuz. Ülkemizdeki tüm illere ait anlık hava durumuna baktığımızda Şırnak yirmi dokuz virgül sıfır dört, Şanlıurfa yirmi dokuz virgül doksan üç, İzmir yirmi dokuz virgül yetmiş üç, İstanbul yirmi beş virgül kırk beş, Çorum on beş virgül doksan sekiz, Çankırı on dört virgül otuz üç, Çanakkale yirmi iki virgül on dokuz, Zonguldak on altı virgül altı, Yozgat on altı virgül on yedi, Yalova yirmi dört virgül elli iki, Van yirmi iki virgül altmış dört, Uşak on sekiz virgül yetmiş üç, Tunceli yirmi bir virgül altmış yedi, Trabzon yirmi virgül sıfır beş, Tokat on üç virgül sıfır altı, Tekirdağ yirmi beş virgül altmış dört, Sivas on altı virgül otuz beş, Sinop on sekiz virgül on dokuz, Siirt yirmi dokuz virgül yirmi beş, Samsun yirmi iki virgül kırk iki, Sakarya yirmi bir virgül yirmi üç, Rize on bir virgül kırk iki, Osmaniye yirmi beş virgül kırk üç, Ordu on altı virgül yirmi sekiz, Niğde on altı virgül yetmiş altı, Nevşehir on sekiz virgül elli altı, Muş on sekiz virgül sıfır dört, Muğla yirmi bir virgül otuz dört, Mersin yirmi yedi virgül elli üç, Mardin otuz virgül elli dokuz, Manisa yirmi bir virgül yirmi sekiz, Malatya yirmi dört virgül sıfır üç, Kırşehir on altı virgül kırk iki, Kırıkkale on beş virgül altmış altı, Kırklareli yirmi beş virgül on üç, Kütahya on beş virgül yirmi bir, Konya on yedi virgül yetmiş bir, Kocaeli yirmi virgül doksan üç, Kilis yirmi dokuz virgül on üç, Kayseri yirmi bir virgül sıfır bir, Kastamonu on dört virgül doksan dokuz, Kars on beş virgül kırk dokuz, Karaman on dokuz virgül on altı, Karabük on sekiz virgül yetmiş altı, Kahramanmaraş on dokuz virgül yirmi yedi, İ yumuşak G D I R yirmi dört virgül elli beş, Isparta on dört virgül yetmiş iki, Hatay yirmi bir virgül kırk bir, Hakkari on sekiz virgül sıfır yedi, Gümüşhane on iki virgül on sekiz, Giresun yedi virgül doksan beş, Gaziantep yirmi sekiz virgül doksan altı, Eskişehir on dört virgül doksan beş, Erzurum on altı virgül seksen iki, Erzincan on sekiz virgül altmış dokuz, Elazığ yirmi iki virgül seksen sekiz, Edirne yirmi yedi virgül on bir, Düzce on sekiz virgül elli dört, Diyarbakır yirmi altı virgül doksan dokuz, Denizli yirmi dört virgül kırk üç, Bursa on dokuz virgül sıfır iki, Burdur yirmi bir virgül otuz dokuz, Bolu on dört virgül seksen dört, Bitlis on sekiz virgül doksan beş, Bingöl yirmi bir virgül on beş, Bilecik on dört virgül otuz sekiz, Bayburt on üç virgül yirmi beş, Batman yirmi altı virgül seksen dokuz, Bartın on altı virgül on dört, Balıkesir yirmi iki virgül sıfır yedi, Ağrı on yedi virgül elli üç, Aydın yirmi dört virgül beş, Artvin on sekiz virgül otuz dört, Ardahan on iki virgül otuz beş, Antalya otuz bir virgül on altı, Ankara on sekiz virgül on yedi, Amasya yirmi virgül seksen iki, Aksaray yirmi virgül otuz yedi, Afyonkarahisar on beş virgül yirmi bir, Adıyaman yirmi yedi virgül otuz üç, Adana yirmi dokuz virgül sıfır bir. Ülkemizdeki tüm illere ait önümüzdeki günlerdeki hava durumu. Niğde pazartesi hafif yağmur on üç virgül dokuz, Salı açık on dokuz virgül on iki, Çarşamba açık yirmi iki virgül seksen beş, Nevşehir pazartesi hafif yağmur on altı virgül sıfır, Salı açık yirmi iki virgül elli üç, Çarşamba açık yirmi altı virgül sıfır altı, Muş pazartesi hafif yağmur yirmi bir virgül otuz yedi, Salı parçalı bulutlu on dokuz virgül yetmiş altı, Çarşamba açık yirmi beş virgül yirmi dokuz, Muğla pazartesi açık yirmi altı virgül kırk altı, Salı açık yirmi sekiz virgül otuz bir, Çarşamba açık otuz virgül yetmiş dokuz, Mardin pazartesi az bulutlu otuz bir virgül sıfır beş, Salı açık yirmi sekiz virgül üç, Çarşamba açık otuz iki virgül beş, Kahramanmaraş pazartesi kapalı on beş virgül seksen iki, Salı açık yirmi virgül altmış yedi, Çarşamba açık yirmi altı virgül otuz iki, Manisa pazartesi açık yirmi altı virgül sıfır iki, Salı açık yirmi sekiz virgül elli sekiz, Çarşamba açık otuz virgül doksan üç, Malatya pazartesi hafif yağmur yirmi virgül otuz sekiz, Salı açık yirmi üç virgül altmış üç, Çarşamba açık yirmi sekiz virgül yirmi sekiz, Kütahya pazartesi açık yirmi virgül kırk sekiz, Salı açık yirmi üç virgül otuz dokuz, Çarşamba açık yirmi altı virgül kırk dokuz, Konya pazartesi kapalı yirmi bir virgül iki, Salı açık yirmi üç virgül yetmiş sekiz, Çarşamba açık yirmi yedi virgül yirmi dört. Kocaeli pazartesi açık yirmi üç virgül doksan bir. Salı açık yirmi altı virgül otuz sekiz. Çarşamba açık yirmi altı virgül sıfır üç. Kırşehir pazartesi kapalı on sekiz virgül yirmi yedi. Salı açık yirmi bir virgül seksen iki. Çarşamba açık yirmi beş virgül seksen yedi. Kırklareli pazartesi parçalı bulutlu yirmi sekiz virgül kırk dokuz. Salı parçalı bulutlu otuz virgül otuz yedi. Çarşamba açık otuz iki virgül seksen üç. Kayseri pazartesi orta şiddetli yağmur on dört virgül elli yedi. Salı açık yirmi iki virgül sıfır dokuz. Çarşamba açık yirmi altı virgül on bir. Kastamonu pazartesi parçalı az bulutlu on yedi virgül kırk iki. Salı parçalı bulutlu on dokuz virgül doksan bir. Çarşamba açık yirmi üç virgül seksen bir. Kars pazartesi hafif yağmur on yedi virgül kırk bir. Salı hafif yağmur on üç virgül yedi. Çarşamba açık yirmi virgül sıfır bir. İzmir pazartesi açık otuz bir virgül yetmiş beş. Salı açık otuz üç virgül on üç. Çarşamba açık otuz beş virgül sıfır altı. İstanbul pazartesi az bulutlu yirmi yedi virgül yirmi dört. Salı açık yirmi yedi virgül seksen üç. Çarşamba açık yirmi yedi virgül doksan sekiz. Mersin pazartesi hafif yağmur yirmi dokuz virgül kırk iki. Salı açık otuz virgül kırk dört. Çarşamba açık otuz bir virgül seksen iki. Isparta pazartesi az bulutlu yirmi virgül yirmi beş. Salı açık yirmi bir virgül on dört. Çarşamba açık yirmi dört virgül seksen yedi. Hatay pazartesi açık yirmi iki virgül bir. Salı açık yirmi beş virgül sıfır dokuz. Çarşamba açık yirmi yedi virgül elli iki. Hakkari pazartesi açık yirmi üç virgül on üç. Salı az bulutlu yirmi iki virgül altmış iki. Çarşamba açık yirmi altı virgül elli altı. Gümüşhane pazartesi kapalı on iki virgül otuz iki. Salı hafif yağmur on iki virgül seksen bir. Çarşamba açık on altı virgül altı. Giresun pazartesi hafif yağmur beş virgül bir. Salı hafif yağmur altı virgül on beş. Çarşamba açık on virgül yedi. Gaziantep pazartesi kapalı yirmi beş virgül doksan yedi. Salı açık yirmi sekiz virgül yetmiş beş. Çarşamba açık otuz üç virgül on bir. Eskişehir pazartesi açık yirmi bir virgül yirmi beş. Salı açık yirmi dört virgül seksen sekiz. Çarşamba açık yirmi yedi virgül doksan sekiz. Erzurum pazartesi hafif yağmur on dokuz virgül dört.
Salı parçalı bulutlu on beş virgül elli beş. Çarşamba açık yirmi bir virgül yedi. Erzincan pazartesi hafif yağmur on sekiz virgül yetmiş dört. Salı parçalı az bulutlu on dokuz virgül otuz dokuz. Çarşamba açık yirmi dört virgül otuz dört. Elazığ pazartesi az bulutlu yirmi dört virgül beş. Salı açık yirmi dört virgül doksan altı. Çarşamba açık yirmi sekiz virgül elli bir. Edirne pazartesi parçalı bulutlu otuz virgül elli beş. Salı parçalı az bulutlu otuz bir virgül sekiz. Çarşamba açık otuz altı virgül sıfır altı. Diyarbakır pazartesi kapalı otuz bir virgül on bir. Salı açık yirmi dokuz virgül yetmiş altı. Çarşamba açık otuz üç virgül on bir. Denizli pazartesi açık otuz virgül bir. Salı açık otuz iki virgül elli altı. Çarşamba açık otuz beş virgül kırk bir. Çorum pazartesi hafif yağmur on yedi virgül yirmi üç. Salı kapalı yirmi virgül kırk sekiz. Çarşamba açık yirmi dört virgül sıfır üç. Çankırı pazartesi hafif yağmur on beş virgül elli dokuz. Salı parçalı bulutlu on sekiz virgül on dört. Çarşamba açık yirmi iki virgül sıfır dokuz. Çanakkale pazartesi açık yirmi yedi virgül doksan dört. Salı parçalı az bulutlu yirmi sekiz virgül kırk dokuz. Çarşamba açık otuz iki virgül sıfır dört. Bursa pazartesi açık yirmi üç virgül seksen dört. Salı açık yirmi altı virgül sıfır sekiz. Çarşamba açık yirmi yedi virgül altmış bir. Burdur pazartesi açık yirmi dört virgül altı. Salı açık yirmi altı virgül yirmi beş. Çarşamba açık yirmi dokuz virgül yirmi bir. Bolu pazartesi hafif yağmur on yedi virgül kırk sekiz. Salı açık yirmi virgül yetmiş dört. Çarşamba açık yirmi üç virgül elli dokuz. Bitlis pazartesi az bulutlu yirmi iki virgül dört. Salı az bulutlu yirmi virgül kırk beş. Çarşamba açık yirmi üç virgül yedi. Bingöl pazartesi hafif yağmur yirmi bir virgül altmış üç. Salı açık yirmi iki virgül sıfır beş. Çarşamba açık yirmi yedi virgül elli sekiz. Bilecik pazartesi açık yirmi virgül elli beş. Salı açık yirmi iki virgül altı. Çarşamba açık yirmi beş virgül sıfır beş. Balıkesir pazartesi açık yirmi yedi virgül on bir. Salı açık otuz virgül yirmi yedi. Çarşamba açık otuz iki virgül sıfır iki. Aydın pazartesi açık otuz virgül sıfır dört. Salı açık otuz bir virgül sekiz. Çarşamba açık otuz dört virgül sıfır beş.
Artvin pazartesi orta şiddetli yağmur on dokuz virgül elli bir. Salı hafif yağmur on beş virgül yetmiş dört. Çarşamba açık yirmi bir virgül beş. Antalya pazartesi parçalı az bulutlu otuz bir virgül altmış üç. Salı açık otuz iki virgül elli üç. Çarşamba açık otuz bir virgül seksen altı. Ankara pazartesi parçalı bulutlu yirmi bir virgül doksan yedi. Salı açık yirmi beş virgül sıfır iki. Çarşamba açık yirmi dokuz virgül on sekiz. Amasya pazartesi hafif yağmur yirmi virgül sıfır iki. Salı az bulutlu yirmi üç virgül altmış sekiz. Çarşamba açık yirmi altı virgül yetmiş üç. Ağrı pazartesi hafif yağmur on dokuz virgül dokuz. Salı hafif yağmur on beş virgül seksen altı. Çarşamba açık yirmi dört virgül kırk bir. Afyonkarahisar pazartesi parçalı bulutlu yirmi virgül doksan dokuz. Salı açık yirmi üç virgül seksen dört. Çarşamba açık yirmi yedi virgül on dokuz. Adıyaman pazartesi kapalı yirmi yedi virgül otuz sekiz. Salı açık yirmi dokuz virgül yetmiş dört. Çarşamba açık otuz dört virgül on dokuz. Adana pazartesi hafif yağmur otuz iki virgül otuz dokuz. Salı açık otuz beş virgül otuz bir. Çarşamba açık otuz beş virgül kırk dokuz. Düzce pazartesi hafif yağmur yirmi iki virgül yirmi sekiz. Salı açık yirmi beş virgül yetmiş altı. Çarşamba açık yirmi yedi virgül yetmiş bir. Osmaniye pazartesi parçalı az bulutlu otuz virgül on üç. Salı açık otuz iki virgül seksen sekiz. Çarşamba açık otuz dört virgül doksan bir. Kilis pazartesi parçalı bulutlu yirmi dokuz virgül on iki. Salı açık otuz bir virgül doksan beş. Çarşamba açık otuz dört virgül yetmiş sekiz. Karabük pazartesi hafif yağmur yirmi bir virgül altmış dört. Salı az bulutlu yirmi dört virgül kırk beş. Çarşamba parçalı az bulutlu yirmi yedi virgül yetmiş altı. Yalova pazartesi açık yirmi altı virgül yetmiş dokuz. Salı açık yirmi yedi virgül kırk dokuz. Çarşamba açık yirmi sekiz virgül yirmi beş. İ yumuşak G D I R pazartesi parçalı bulutlu yirmi sekiz virgül doksan dört. Salı hafif yağmur yirmi iki virgül seksen dört. Çarşamba açık otuz virgül otuz sekiz.
Ardahan pazartesi hafif yağmur on beş virgül kırk iki. Salı hafif yağmur on virgül doksan beş. Çarşamba açık on altı virgül elli beş. Bartın pazartesi hafif yağmur on dokuz virgül sıfır üç. Salı açık yirmi bir virgül otuz beş. Çarşamba açık yirmi üç virgül doksan altı. Şırnak pazartesi açık yirmi sekiz virgül sıfır dokuz. Salı az bulutlu yirmi yedi virgül otuz beş. Çarşamba açık otuz virgül elli dokuz. Batman pazartesi az bulutlu otuz dört virgül kırk dokuz. Salı açık otuz bir virgül seksen bir. Çarşamba açık otuz beş virgül yedi. Kırıkkale pazartesi kapalı on yedi virgül altmış bir. Salı açık yirmi bir virgül otuz üç. Çarşamba açık yirmi dört virgül on sekiz. Karaman pazartesi parçalı bulutlu on dokuz virgül doksan dört. Salı açık yirmi iki virgül seksen dokuz. Çarşamba açık yirmi altı virgül seksen beş. Bayburt pazartesi parçalı bulutlu on beş virgül otuz dokuz. Salı parçalı bulutlu on beş virgül sıfır yedi. Çarşamba açık on dokuz virgül otuz beş. Aksaray pazartesi parçalı az bulutlu on dokuz virgül on beş. Salı açık yirmi dört virgül altı. Çarşamba açık yirmi sekiz virgül iki. Zonguldak pazartesi hafif yağmur on dokuz virgül yetmiş iki. Salı açık yirmi iki virgül kırk yedi. Çarşamba açık yirmi beş virgül sıfır iki. Yozgat pazartesi hafif yağmur on beş virgül kırk bir. Salı açık yirmi virgül on bir. Çarşamba açık yirmi dört virgül sıfır altı. Van pazartesi parçalı az bulutlu yirmi dört virgül elli sekiz. Salı kapalı yirmi iki virgül altmış dört. Çarşamba açık yirmi üç virgül sıfır dört. Uşak pazartesi açık yirmi dört virgül on beş. Salı açık yirmi altı virgül yetmiş üç. Çarşamba açık otuz virgül yirmi beş. Şanlıurfa pazartesi az bulutlu otuz bir virgül yetmiş iki. Salı açık otuz virgül yetmiş dört. Çarşamba açık otuz dört virgül elli beş. Tunceli pazartesi hafif yağmur yirmi iki virgül kırk bir. Salı açık yirmi üç virgül doksan yedi. Çarşamba açık yirmi sekiz virgül doksan altı. Trabzon pazartesi orta şiddetli yağmur on sekiz virgül sıfır iki. Salı hafif yağmur on dokuz virgül yirmi yedi. Çarşamba az bulutlu yirmi bir virgül otuz üç. Tokat pazartesi hafif yağmur on bir virgül üç. Salı hafif yağmur on dört virgül altmış dört. Çarşamba açık on sekiz virgül otuz dokuz.
Tekirdağ pazartesi parçalı az bulutlu yirmi beş virgül beş. Salı parçalı az bulutlu yirmi altı virgül elli dokuz. Çarşamba açık yirmi sekiz virgül kırk dört. Sivas pazartesi hafif yağmur on bir virgül doksan iki. Salı az bulutlu on yedi virgül sıfır dört. Çarşamba açık yirmi bir virgül kırk dört. Sinop pazartesi hafif yağmur on sekiz virgül sıfır altı. Salı açık yirmi virgül kırk beş. Çarşamba hafif yağmur yirmi üç virgül bir. Siirt pazartesi parçalı bulutlu otuz bir virgül altmış dört. Salı açık otuz virgül on sekiz. Çarşamba açık otuz üç virgül yirmi üç. Samsun pazartesi hafif yağmur yirmi bir virgül üç. Salı hafif yağmur yirmi üç virgül kırk iki. Çarşamba açık yirmi dört virgül altı. Sakarya pazartesi hafif yağmur yirmi dört virgül kırk dört. Salı açık yirmi yedi virgül altmış altı. Çarşamba açık yirmi yedi virgül seksen bir. Rize pazartesi şiddetli yağmur on virgül sıfır beş. Salı hafif yağmur dokuz virgül seksen bir. Çarşamba parçalı bulutlu on üç virgül altmış iki. Ordu pazartesi hafif yağmur on iki virgül seksen dokuz. Salı hafif yağmur on altı virgül beş. Çarşamba açık on sekiz virgül kırk sekiz. Ülkemizdeki tüm illere ait anlık hava kirlilik durumu. Düzce, Hava Kalite İndeksi, bir. Osmaniye, Hava Kalite İndeksi, iki. Kilis, Hava Kalite İndeksi, iki. Karabük, Hava Kalite İndeksi, bir. Yalova, Hava Kalite İndeksi, iki. İ yumuşak G D I R, Hava Kalite İndeksi, iki. Ardahan, Hava Kalite İndeksi, bir. Bartın, Hava Kalite İndeksi, iki. Şırnak, Hava Kalite İndeksi, iki. Batman, Hava Kalite İndeksi, iki. Kırıkkale, Hava Kalite İndeksi, bir. Karaman, Hava Kalite İndeksi, iki. Bayburt, Hava Kalite İndeksi, bir. Aksaray, Hava Kalite İndeksi, iki. Zonguldak, Hava Kalite İndeksi, iki. Yozgat, Hava Kalite İndeksi, bir. Van, Hava Kalite İndeksi, iki. Uşak, Hava Kalite İndeksi, iki. Şanlıurfa, Hava Kalite İndeksi, üç.
Tunceli, Hava Kalite İndeksi, iki. Trabzon, Hava Kalite İndeksi, bir. Tokat, Hava Kalite İndeksi, bir. Tekirdağ, Hava Kalite İndeksi, iki. Sivas, Hava Kalite İndeksi, iki. Sinop, Hava Kalite İndeksi, bir. Siirt, Hava Kalite İndeksi, iki. Samsun, Hava Kalite İndeksi, bir. Sakarya, Hava Kalite İndeksi, iki. Rize, Hava Kalite İndeksi, bir. Ordu, Hava Kalite İndeksi, bir. Niğde, Hava Kalite İndeksi, iki. Nevşehir, Hava Kalite İndeksi, iki. Muş, Hava Kalite İndeksi, üç. Muğla, Hava Kalite İndeksi, iki. Mardin, Hava Kalite İndeksi, iki. Kahramanmaraş, Hava Kalite İndeksi, iki. Manisa, Hava Kalite İndeksi, iki. Malatya, Hava Kalite İndeksi, iki. Kütahya, Hava Kalite İndeksi, iki. Konya, Hava Kalite İndeksi, iki. Kocaeli, Hava Kalite İndeksi, iki. Kırşehir, Hava Kalite İndeksi, iki. Kırklareli, Hava Kalite İndeksi, iki. Kayseri, Hava Kalite İndeksi, iki. Kastamonu, Hava Kalite İndeksi, bir. Kars, Hava Kalite İndeksi, bir. İzmir, Hava Kalite İndeksi, üç. İstanbul, Hava Kalite İndeksi, bir. Mersin, Hava Kalite İndeksi, iki. Isparta, Hava Kalite İndeksi, iki. Hatay, Hava Kalite İndeksi, iki. Hakkari, Hava Kalite İndeksi, iki. Gümüşhane, Hava Kalite İndeksi, bir. Giresun, Hava Kalite İndeksi, bir. Gaziantep, Hava Kalite İndeksi, iki. Eskişehir, Hava Kalite İndeksi, iki. Erzurum, Hava Kalite İndeksi, iki. Erzincan, Hava Kalite İndeksi, iki. Elazığ, Hava Kalite İndeksi, iki. Edirne, Hava Kalite İndeksi, iki. Diyarbakır, Hava Kalite İndeksi, iki. Denizli, Hava Kalite İndeksi, iki. Çorum, Hava Kalite İndeksi, bir. Çankırı, Hava Kalite İndeksi, bir. Çanakkale, Hava Kalite İndeksi, iki. Bursa, Hava Kalite İndeksi, iki. Burdur, Hava Kalite İndeksi, iki. Bolu, Hava Kalite İndeksi, iki. Bitlis, Hava Kalite İndeksi iki. Bingöl, Hava Kalite İndeksi iki. Bilecik, Hava Kalite İndeksi iki. Balıkesir, Hava Kalite İndeksi iki. Aydın, Hava Kalite İndeksi iki. Artvin, Hava Kalite İndeksi bir. Antalya, Hava Kalite İndeksi iki. Ankara, Hava Kalite İndeksi bir. Amasya, Hava Kalite İndeksi bir. Ağrı, Hava Kalite İndeksi iki. Afyonkarahisar, Hava Kalite İndeksi iki. Adıyaman, Hava Kalite İndeksi iki. Adana, Hava Kalite İndeksi iki. İzlediğiniz için teşekkürler. Nokta bye.